Evet gençler, şimdi iki bin on altı sorularımızı çözelim birlikte. İlk sorumuz temel kavramlarla ilgili gelmiş ve temel kavramlarla ilgili baktığımızda e, gelişim, fenotip, büyüme e, kavramları bahsedilmiş. Fırat boş zamanlarında soruyu okuduğunuzda e, babasına yardım ediyormuş. Daha sonra ise görsel sanatlar dersinde makası daha iyi kullandığı görülmüş. Bu durumda e, bireyin ilgisiyle alakalı değil mi? Ya da başka ne diyebiliriz bunu? Deneyimiyle alakalı bir durum. Deneyimini daha sonraki öğrenmelere aktarması ön öğrenmeleri olarak kabul ettiğimizden hazır bulunuşluk olarak ifade edebiliriz. Zaten yaşla ilgili, boyun uzaması ile ilgili, e, genetiğin e, çevresel koşullarla değişip gözlenebilir hale geldiğini bahsetmediği için cevabımız en iyi hazır bulunuşlukla açıklanır. Gelişimle de açıklanabilir ama en iyi hangisi dediği için cevabımız hazır bulunuşluktur. Burada gelişim kavramı e, yanlış bir seçenek değildir ama en iyi ifadesinden dolayı cevap hazır bulunuşla gitmesi gerekiyor. Gelelim yeni doğan bebeklerle ilgili bu sefer refleks sorusuna. Reflekslerle ilgili yorum yaptığımızda bize bakalım Babinski refleksi. Babinski babbadan geliyordu, yani ayakkabı olarak ifade ediyorduk değil mi? Ayakkabıcı. Ayakkabı olarak ifade ediliyor bazı yörelerde babba. O zaman ayakla ilgili olacak. Cevabımızın Bursa olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü tek o ayakla ilgili. Ama şunlara bakacak olursak bu tonik boyun refleksi, e, yüzme refleksimiz, avuç içine dokunduğunda parmakları kavrama adı üstünde yakalama ya da kavrama refleksimiz. Bu da arama refleksi olarak annesinin memesini araması şeklinde düşünürüz. Ezber sorusudur. Bursa seçeneğimizi cevaplayacağız. Gelelim, diyor ki bilişsel gelişim özelliği diyor. Bilişsel gelişim dediği için de şıklara baktığımda evet hepsi Piaget'e ait seçenekler. Bu durumda Piaget'e ait olduğu için yaş oldukça önemli. Yaşa bakıyorum kaç? dört buçuk. dört buçuk olduğu için bu çocuk kaç yaşında? İş hangi dönemde? İşlem öncesi dönemde. Hangisiyle gösterir diyor. İşlem öncesi dönem çocuk D seçeneğini gösteremez. Çünkü bu somut işlemler dönemindedir. Nesne sürekli ise bizim için e, duysal motor dönemde olduğu için elenir. Bu durumda Nil'in cevabı doğa olaylarıyla alakalı olsaydı yapaycılık olurdu. Sadece kendi bakış açısıyla yani kendini merkeze alsaydı ben merkezi olurdu. Bu durumda hayallerini ıslanmış, yani tek anlamda kullanıyor. O özelden özele akıl yürütüyor şeklinde ifade edebiliriz sorumuzu. Gelelim altmış üçüncü soruya, belki de en zor sorusu bu testin ya da bu e, yılın diyelim ya da gelişim psikolojisiyle alakalı ifade ettiğimizi söyleyelim. Ne yapılmış? Bir özel eğitim gereksinimli bir çocuk bulunmuş Victor. Bu özel eğitimde doğmasını sağlayan bir e, açıkçası e, örnek olay. Onu da söyleyebilirim size. E, ne yapmış? Diyor ki yani kritik dönemi aştığı için istenen düzeye bir türlü ne yapmamış? Ulaşamamış. Yani ne kadar uğraşırsa uğraşsın iletişimi kuramamış. Dil gelişimi istenilen seviyeye ulaşmamış. Çünkü kritik dönemi aşmış. Peki bu neyle alakalı olamaz diyor.
Şimdi zaten kritik dönem yaşantıyla alakalı değil mi? Genel olarak düşünürseniz aynı zamanda dönem olduğu için olgunlaşmayı da devreye sokabiliriz. Peki dil kullanım bilgisi, evet bununla alakalı olabilir çünkü çocuk kullanmamış. Model alma etrafında kimse olmadığı için evet bu da olabilir, öyle değil mi? Aynı zamanda bir olgunlaşması da eksik kalmış o kritik dönemde yeterince olgunlaşmamış da olabilir, eleyebiliriz. E, kavram oluşturma sınıflama çünkü kritik dönemi açtığı için yaşantılar eksik olduğu için gerekli öğrenmeler yapamaz ama ikinci döngüsel tepkilerin yetersizliğiyle bir alakası yok. İkinci döngüsel tepkiler olarak ifade ettiğimizde bizim için ne oluyordu? Çocuğun nesneyle yapmış olduğu tekrarlama eylemleriydi. E, bu durum hiç bununla dil gelişimiyle bağlantılı değil. Belki buraya üçüncü döngüsel dönemde cevap olabilirdi ama ikinci döngüselin dille değil daha çok nesnelerle alakalı olduğu için cevabımızı Denizli olarak ifade ediyoruz. altmış dördüncü sorumuz Chomsky ile ilgili bir soru ve diyor ki hangisi Chomsky yani biyolojik yaklaşım ya da psikolinguistik yaklaşıma uygun değildir diyor. altı aylık Dursun babıldama evresindedir ve bu evre evrenseldir. O yüzden doğru. on sekiz aylık Fadime bir bir buçuk yaş arasında, yani o zaman bizim için ne yapıyor? Artık on sekiz bir buçuk diyelim değil mi? bir buçuk yaşına girdiğine göre artık telegrafik evrededir. Anne gel diyebilir. Hatice'nin üç aylıkken baba da da yani altı aylık Dursun'a biraz benzerdir. Babıldamada olduğu için doğru. beş yaşındaki Temel'in Karadeniz şivesiyle konuşması doğru. beş aylık İdris'in babıldama evresinde olduğu için anlamlı sözcükler çıkaramaması lazım. Acıktığında mama demez, mama ma der ama o bizim için mama anlamına gelmez. Anlamsız olması gerekiyor. O yüzden cevabımız Edirne. altmış beşinci sorumuz bize bu sefer neyle ilgili gelmiş arkadaşlar? Bakın kişilik gelişim açısından gelmiş ve on beş yaşında diyor. on beş yaş deyince benim aklıma hemen Freud'da neresi oluyor? Genital dönem oluyor kişilik gelişimi dediği için. Aynı zamanda Erikson'da da kimlik olarak ifade ediliyor. En popüler kullanılanlar bunlar. Bunları yorumlayalım. Ve şıkları okuduğumda da sanırım onunla ilgili bir durum var. Bakalım. Ee, büyük kısmını sosyal paylaşım sitelerinde, daha sonra ise günlük yaşamında yapamadığı birçok etkinliği yapıyormuş gibi gösteriyor. Etkinlikler, fotoğrafçılık, yani daha ne olduğunu ne yapmamış kendisi dikkat ediyorsanız tam olarak belirleyememiş. O yüzden bir kere bir istek, ilgi yok. Dağınık olması daha mantıklı gibi düşünebilirsiniz. E, mizacın gelişmesi dediğimiz kişiliğin gelişmesidir. Öyle değil mi? E şimdi aynı zamanda ters kimlik olarak ifade ettiğimiz şey inat uğruna bağlanmadır. O yüzden e, burada böyle bir durum da yok. Şimdi başarısız kimlik dediğimiz böyle bir kimlik türü yok arkadaşlar. Yani dağınık kimlik var ama hani dağınık değil yerine başarısız yazmış. Böyle bir kimlik türü literatürde yok. O yüzden çocuğun gerçek benliğiyle ideal benliği birbirini ne yapmıyor? Tutmuyor. Hümanizm kuramına ait bir kişilik gelişim sorusu olmuş. O yüzden cevabımız Denizli diyelim.
altmış altıncı sorumuz Erikson diyor. Erikson deyince epigenetik ilke gereği ne yapıyorduk hemen? Yaşı buluyorduk. Yaş iki buçuk. Hemen neredeydi? Büyük bir, değil mi? Ö'deydi. Değil mi? Galip Ömer Tevfik'in Ö'sündeydi. Yani çünkü temel güven sıfır bir, bir üç yaş. Yani bu çocuk özellikle. Özellikle ilgili neyi geliştirecek arkadaşlar? Kuşku ve utanç. Zaten paragraf okuduğunuzda da annesi onun yerine işlerini yapıyor. Öyle değil mi? O yüzden cevabımız özelliğe karşı kuşku ve utanç. Yaşları şuraya yazın. Tekrar etmiş olursunuz siz de. Freud'un psikoseksüel gelişim kuramına göre kendi cinsiyetiyle ilgili toplumsal rollerini daha fazla geliştirdi. Oral dönemde cinsiyet yok. Anal dönemde daha çok nedir? Saplantılarımız daha çok neydi arkadaşlar? Daha çok saplantı oluşturuyorduk. Sigara vesaire, dedikodu. Anal dönemde cimri, titiz olma falan diyorduk. Fallik dönemde evet cinsel saplantılar oluşuyordu ama cinsiyet rolleriyle ilgili bir şeyden bahsetmiyorduk. O yüzden C'ye eledik. Genital dönemde de saplantılar ortaya çıkar. Latent dönemde ise kendi cinsiyetine ilişkin rolleri daha çok öğrenir. Bunu unutmayın. Fallik dönemde erkek çocukları daha çok anneye, değil mi? Kız çocukları ise babaya düşkün oluyordu. Bu yüzden burada bir taklit durumu söz konusu. Erkek çocuklar babayı taklit ediyordu. Kız çocukları ise anneyi taklit ediyor diyebiliriz ama bu rol değildi. Ne zaman bu rolleri daha çok öğreniyorlar? Kızların kızlarla, erkeklerin de erkeklerle daha çok oynadığı dönem neresi? Latent dönemde. O yüzden cevabımız altmış yedide Edirne. Bunu not alıyorsunuz. Eğer aklınızdan çıkmışsa unutmayın. Devam. altmış sekizinci sorumuz bize Kohlberg sorusu gelmiş ve diyor ki saf çıkarcı. Saf çıkarcı bireyler neydi? Bencildi, değil mi? Bencil evreydi. Yani gelenek öncesindeki evreydi. Önce bakalım hangisi? Bu kurallara uymak gerekir. Aksi takdirde kurallara uymayanlar işten atılır. Sanki bu biraz bizim için nereye gitmiş arkadaşlar? Evet, ceza itaate gitmiş, değil mi? Ee, bu kurallar hastalık gibi zorlayıcı durumlar, yani insani adalet duygusu sanki işin içerisinde. O yüzden gelenek ötesine gitmiş. O yüzden eledik. Çok çalışıp kuruma daha çok katkı sağlayanlar için bu kurallar esnetilmelidir. Gelelim. İnsan doğasına aykırı dediği için adalet duygusu eledim. Kamu düzeninin işleyişi kanun düzeni olduğu için eledim. C seçeneği ne kadar ekmek o kadar köfte. Yani çok çalışan çok da tatil yapar mantığıyla yapılmış açıklama olduğu için cevabımız Ceyhan. altmış dokuzuncu sorumuz bu sefer bize Piaget tarzı bir soru gelmiş. Yani bakın ahlaki anlamda bir soru gelmiş. Demiş ki çocuk kendini savunmuş. Baba demiş ben iki tane yedim sadece ama Furkan beş tane aldı. Yani neye bakmış bu? Ne yaptığımız değil, daha doğrusu nasıl, neden yaptığımız değil, ne kadar yaptığımıza bakalım. Yani ben diyor iki tane ama diyor abim beş tane diyor. O zaman o daha suçlu diyerek neye bakıyor arkadaşlar? Direkt davranışın sonucuna bakıyor. E niyete göre değişseydi değil mi? O zaman bunu vurgulamazdı. O yüzden A'yı eledik.
Cezanın şiddetini ortaya çıkaran duygu belirler. Yani duygudan bahsetmiyor. Ben daha çok üzüldüm, o daha çok üzüldü demiyor. Şiddet her durumda aynı olmalıdır demiyor. İtiraz ediyor. Ona diyor bana daha az ceza, ona daha çok ceza vermen gerektiği anlamı çıkıyor paragraf okuduğunuzda. Suç kimseye zarar vermiyorsa burada o zaman ikisini de savunurdu. O yüzden eledik. Burada Piaget'in ara, nedir? Ahlaki gerçeklik ya da diğer adıyla dışa bağımlı ya da bizim için neydi arkadaşlar? Heteronom ahlakın bir göstergesi olduğu için cevabımızı Bursa olarak ifade ediyoruz. Evet. Böylelikle iki bin on altı sorularını da bitirdik. iki bin on yedi sorularıyla görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.